Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Half Sider yavrumuz. Maşallah. Yavrumuz büyüyor arkadaşlar. Anne baba bir daha eşleşti. Birinci yumurtaya attı. Bakalım aynı yavrudan verecekler mi? Kısmet diyelim. Evet, bakın güneşe çıktı, daha da belli oldu. Gölgede belli olmuyordu rengi. Maşallah sağlığı falan çok iyi. Biraz yakına gidelim. Bakın. Taraf gökbenekliğe döndü. Tarafta Arap. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.